Nezaket kuralları. İnsanın çevresindekilere karşı gösterdiği ahlak, görgü kuralı ve incelikli ve saygılı davranışlara nezaket denir. Toplum hayatının düzenlenmesinde etkili olan genel görgü kurallarına uyan kişileri terbiyeli, saygılı ve nazik olarak niteleriz. İncelik ve nezaket bilhassa konuşma esnasında çok büyük önem arz eder. Toplumsal hayatta nezaket kurallarına örnek verecek olursak şunları söyleyebiliriz. İnsanlarla iyi geçinmek, kötülüğe karşı iyi davranmak, insanların kusurlarını araştırmamak, insanların kusurlarını örtmek, dedikodu yapmamak, büyüklere saygılı, küçüklere merhametli olmak, aile büyüklerine sesini yükseltmeden güzel şekilde konuşmak. Selamlaşma. Karşılaştığımız bir kimseye iyilik, sıhhat ve esenlik dilememize selamlaşma denir. Selam vermenin bazı edepleri vardır. Bir topluluğun yanına girerken "Esselamu aleyküm" diye selam veririz. Verilen selamı ise "Ve aleyküm selam" diye alırız. Selam, verenden alana bir iyi niyet göstergesidir. Dostluk ve barışın, karşılıklı konuşma ve anlaşmaya hazır oluşun ilk göstergesidir. Dillerden gönüllere köprüler kurmaktır. Nitekim Peygamber Efendimiz aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Canım kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki, sizler iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olamazsınız. Yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir şey söyleyeyim mi? Aranızda selamı yayınız. İnsanlarla iletişime geçerken, selamlaşırken nelere dikkat etmeliyiz? Genç, ihtiyar, yetişkin fark etmeden hemen herkes hayatın her alanında, okulda, parkta, bakkalda, toplu taşımada birbirine selam vermeli. Bir topluluğa verilen selama bir kişi karşılık verirse diğerlerinin selam alma sorumluluğu kalkar. Selamı getiren birinden selamı almak, telefonu açtığımızda veya mesaj yazdığımızda da selam vermek gereklidir. Eve girerken ev halkına selam verildiği gibi, ayrılırken de selam vererek ayrılmak gerekir. İletişim adabı içerisinde internet ve sosyal medya adabı da vardır. Sosyal medya kullanımında adab ve nezaket kurallarına uyulmalıdır. Yemek yiyene, namaz kılana, Kur'an okuyana, hutbe dinleyene selam verilmemeli. Konuşurken büyüklerin sözü kesilmemelidir. Nitekim Peygamberimiz aleyhisselam birisiyle yüz yüze gelince karşısındaki yüzünü çevirip ayrılmadıkça o kimseden yüzünü çevirmezdi.
Sofra adabını nasıl uygularız? Yemekten önce eller mutlaka yıkanmalı. Yemeğe besmele ile başlanmalı. Verilen nimetlere şükredilmeli, acele etmeden sağ elle yenmeli. Yemek bitince elhamdülillah denmeli. Yemekten sonra ise eller tekrar yıkanmalı, ağız ve dişler temizlenmelidir.